Eğer sana bir gün kutsal kitabın, şeytanın işaretini taşıyan insanların üzerinde kötü yaraların belireceğini, denizdeki tüm canlıların öleceğini, güneşin insanları yakıcı ateşle yakabileceğini, ardından dünyanın karanlığa gömüleceğini ve en sonunda şimşekler, gök gürültüleri ve büyük bir depremin olacağını söylesem ne dersin? Tüm bunlar Vahiy on altıda tasvir edilmiştir. Ama eğer sana, bu doğal felaketlerden ve garip mucizelerden daha korkutucu bir şey olduğunu söylesem, bunu birazdan konuşacağız. Bu bölümü anlamanın ön koşulu, Vahiy on altı'nın sıkıntı döneminde olduğumuzu kavramaktır. Bu, Mesih'in dönüşünden önceki zamandır ve dünyadaki en zor dönem olacaktır. Çünkü insanlık tarihinin sonlarına yaklaşırken birçok işaret ve mucize meydana gelecektir. Vahiy on altı dört bölüme ayrılabilir. Tanrı'nın öfke kupaları, Armagedon, eşi görülmemiş kötülük ve Mesih'in dönüşü. Bu bölümün korkutucu olan yanı, üç kez, yeryüzünde Tanrı'yı nefret eden ve tövbe etmeyen insanların olacağı bilgisini vermesidir. dokuzuncu ayette, günahlarından tövbe etmediler ve Tanrı'ya yücelik vermediler, yazıyor. on birinci ayette ise, acı ve yaralar yüzünden gökyüzü Tanrısına küfredip, yaptıkları işlerden tövbe etmediler, deniyor. Ve yirmi birinci ayette, hail salgını yüzünden Tanrı'ya küfrettiler, diyor. Bu dönemde, dünya şeytanın, Antikrist'in ve yalancı peygamberin kötü etkisi altına girmiş olacak. Kötülük o kadar çok kalpte yer edecek ki, kutsal kitap bize tövbe etmeyi reddedeceklerini söylüyor. Şimdi, bu dönemde neler olacağını sana anlatayım ki Vahiy on altı ya geldiğimizde insanların ruhsal olarak ne kadar uzaklaşmış olacağını anlayabilesin. Dünya, yedi kutsama ve yedi trompetin yargılarını geçirmiş olacak. Bunlar, dünyada köklü değişiklikler öngören apokaliptik olaylardır. Vahiy on bir'de, Elia ve Hanok olduğunu düşündüğümüz iki gizemli adam ortaya çıkar. Bu iki adam, bin iki yüz altmış gün boyunca kehanette bulunmak için ilahi güç almışlardır. Ancak, İsa Mesih'in Rab ve Krallar Kralı olduğunu ilan ettikleri ve İncil'i duyurdukları için kalabalıklar tarafından nefret edileceklerdir. Vahiy on üçte, etkileyici kehanetler gerçekleşir. Antikrist olan canavar, ölümcül bir yara alacak ama mucizevi bir şekilde iyileşecek. Canavar, Tanrı'nın kutsal halkına karşı savaşacak ve canavarın işareti zorunlu kılınacak, bu da tarihteki en şiddetli Hristiyan zulmüne yol açacaktır. Vahiy on dörtte, Yuhanna gökte uçan bir meleği görür, bu melek, sonsuza dek müjdeyi tüm halklara, kavimlere, dillere ve uluslara duyurmak için gönderilmiştir. Melek şöyle bağırır, Tanrı'dan korkun. Ona yücelik verin, çünkü yargı saati geldi. Göğü, yeri, denizi ve su kaynaklarını yaratanı tapın. Tüm bu olaylardan sonra, Vahiy on altıda insanların Tanrı'yı lanetlemeye devam edip tövbe etmeyeceklerini okumak korkutucu değil mi? Antikrist'in ortaya çıkışı ve dünya çapında güç kazanması, birçok kişinin kalbinde inanılmaz derin bir kötülük uyandıracaktır. Bu sıkıntı döneminde, bir zamanlar Hristiyanlığı savunan bazıları uzaklaşacak, bu, büyük bir düşüş olacaktır. Korku ve toplumsal baskı karşısında, bazı Hristiyanlar canavarın işaretini kabul edecekler.
Bazıları bunu, zulme maruz kalmak istemedikleri için, rahat bir yaşamı tercih edeceklerdir. İsa'nın düşüncesinden hoşlanırlar ve onun Rab olduğunu belirsiz bir şekilde kabul ederler. Ancak Mesih uğruna rahatlık mı, yoksa zulüm mü seçilecek dendiğinde, birçok kişi rahatlığı seçecektir. Bugün, dünyanın büyük bir kısmında İsa Mesih'in İncil'ini özgürce duyabilirsiniz. Ama bu sıkıntı döneminde. Sıkıntı döneminde, Antikrist İncil'e karşı koyacaktır. Şimdi, neden Tanrı'ya bu kadar açık bir isyan olacak? Neden bu kadar çok insan tövbe etmeyi seçmeyecek ve Tanrı'yı reddedecek? İşte bir teori. Pavlus, son zamanlar ve İsa Mesih'in dönüşü hakkında yazarken, iki Tesalonikalılar iki, altı da Antikrist'ten bahseder ve şöyle der: Ve şimdi onu neyin alıkoyduğunu biliyorsunuz ki, o zamanında açığa çıksın. Pavlus bize bir engelleyici fikrini sunar ve bu engelleyicinin Antikrist'i durduran bir güç olduğunu öne sürer. Kutsal kitap kehanet çalışmaları yapanlar, bu engelleyicinin kimliği hakkında farklı görüşlere sahiptir ve en çok tartışılanlar şunlardır. İlk olarak, engelleyici Arşengel Mikail olabilir. İkinci olarak, engelleyici kilise olabilir. Bu, kilise alınmadan Antikrist'in açığa çıkmayacağı fikrine dayanır. Üçüncü bir olasılık ise, engelleyicinin kutsal ruh olduğudur. Kutsal ruhun engelleyici olduğunu düşünenler, onun dünyadaki varlığının kötülüğün tam anlamıyla ortaya çıkmasını ve Antikrist'in açığa çıkmasını engellediğini savunurlar. Kişisel olarak, engelleyicinin kutsal ruh olduğuna inanıyorum. Eğer bu doğruysa, Vahiy on altı da birçok kişinin kalbinin bu kadar soğuk olmasının mantıklı bir açıklaması olur. Kutsal ruh, engelleyici olarak hareket etmenin yanı sıra, insanların kalplerinde günahı anlamalarını sağlamak ve onları tövbeye yönlendirmek için çalışır. Ancak, Vahiy on altı da Tanrı'yı reddeden, ona küfreden ve tövbe etmeyi reddeden insanlar görüyoruz. Bunun, kısmen, kutsal ruhun bu dönemde farklı bir şekilde hareket etmesinden kaynaklandığını düşünüyorum. Kutsal ruh aktif olmaya devam edecektir. Ancak onun çalışma şekli, alındıktan önceki dönemden çok farklı olacaktır. Bu, yedi kupanın yargıları döküldüğünde, birçok kişinin kalplerinde neden bir sertleşme görüleceğini açıklar ve insanlar yine de Tanrı'ya karşı soğuk kalırlar. Bu yargıların ne anlama geldiğini ve nasıl tasvir edildiğini anlamak için, ilk kupanın yargısını inceleyelim. Bu kupa yalnızca canavarın işaretini almış ve Antikrist'i takip edenleri etkiler. Kutsal kitap bize, canavarın işaretini taşıyan ve onun imgesine tapan insanların üzerinde acı veren kötü yaraların belirdiğini söyler. İkinci kupa, denizdeki tüm canlıların öldüğünü söyler. Tüm deniz canlılarının yok olduğunu hayal edin. Üçüncü kupa ise tüm tatlı su kaynaklarının kana dönüştüğünü belirtir. Kutsal kitap şöyle der: Üçüncü melek kupasını nehirlerin ve su kaynaklarının üzerine döktü ve onlar kan haline geldi.
Dördüncü yargı, güneşin insanları ateşle yakmasıdır ve bu, onları yoğun bir sıcaklıkla eziyet eder. Beşinci yargı, dünyayı kaplayacak korkunç bir karanlık getirir. Altıncı yargı, Fırat Nehri'ni kurutarak, şeytanı, Antikristi ve yalancı peygamberi hazırlayarak, dünya liderlerini Armageddon'un son savaşına toplar. Ve nihayet, yedinci kupada, bitti, sözleri duyulur, bu da bu yargının sıkıntı sırasında Tanrı'nın öfkesini tamamlayacağını belirtir. Bu yargı, insanlığın yeryüzünde var olduğu günden bu yana yaşanan en büyük dünya çapında bir depreme neden olur. Şimdi, tüm bunlardan sonra, bölümün şu cümleyle sona erdiğini hayal edin: onlar, dolu fırtınasının korkunç vebası yüzünden Tanrı'yı lanetlediler. Vahiy on altı'dan bahsederken Armageddon'u anmadan geçemeyiz. Vahiy on altı, on altı da kutsal kitap şöyle der: ve şeytani ruhlar, hükümdarları ve ordularını, İbranice Armageddon denilen yere topladılar. Armageddon, savaşların savaşı olarak tanımlanabilir. Antikrist, kötü etkisi altındaki tüm insanları toplayacaktır. Bu kişiler, Antikrist'e sadık olarak, Tanrı'nın halkına karşı savaşmak üzere ordularını oluşturacaklardır. Tüm bunları göz önünde bulundurarak, size bir soru sormak istiyorum. Eğer İsa bugün geri dönseydi, hazır olur muydunuz? Kalbinizin tamamen Mesih'te yerleşik olduğunu söyleyebilir misiniz? Eğer Antikrist bugün açığa çıksa, ne tür bir Hristiyan olurdunuz? Zulme uğramamak için canavarın işaretini kabul eden ve rahat bir yaşamı tercih eden bir Hristiyan mı olurdunuz? Zaman geçiyor, sürekli olarak geçiyor. Her uyandığımız gün, Rab'le buluşmamıza bir gün daha yaklaşıyoruz, Mesih'in ikinci gelişine bir gün daha yaklaşıyoruz. Peki, zamanınızı nasıl geçiriyorsunuz? Çoğumuz nispeten normal bir yaşam sürdürüyoruz. Çalışıyoruz, ailemizle vakit geçiriyoruz, kişisel hedeflerimizi ve ilgi alanlarımızı takip ediyoruz. Ancak, bu şeylere ayırdığımız tüm zamanın ötesinde, Tanrı'ya gerçekten ne kadar zaman ayırıyoruz? Rab'le buluşmaya hazır olduğunuzdan emin olmak için ne kadar zaman harcıyorsunuz? Buna ne kadar çaba gösteriyoruz? Rabbi sürekli önümde tutuyorum. Çünkü sağımda olduğu için sarsılmayacağım. Bu pasaj, hayatın zorlukları ve engelleri içinde bile Rabbin her zaman yanımızda olduğunu, bizi desteklendiğini ve yönlendirdiğini hatırlatır. Tanrı'yı hayatımızın önünde tutup ona tamamen güvendiğimizde, korku veya endişe için yer kalmaz. Durum ne olursa olsun, Rabbin her zaman var olduğunu ve bizi ayakta tuttuğunu hatırlamalıyız. Dünya, bizi İsa'dan uzaklaştırmaya çalışan dikkati dağıtan şeyler, problemler ve yohularla dolu olabilir. Ama odaklanmamız gereken şey, her şeyin üzerinde Mesih ile olan ilişkimizi öncelikli olarak yaşamaktır. Gerçekten İsa için yaşadığımızda, güvenliğimizin, barışımızın ve gücümüzün ondan geldiğini, çevremizdeki koşullardan veya maddi şeylerden değil, fark ederiz. Tanrı'nın egemen olduğunu ve her şeyin kontrolünde olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu nedenle, bugün Tanrı'nın sesini duyduğunuzda, kalbinizi katılaştırmayın. İmanınızı Mesih'e koyun, O'nun hayatınızı dönüştürmesine izin verin ve her adımda yanınızda olacağı, sizi güçlendireceği, yönlendireceği ve yardımcı olacağı vaadine güvenin.
Tanrı'ya baktığımızda, hayatın fırtınalarında bizi destekleyen bir demirleme buluruz. Hristiyan hayatı zorluklardan muaf değildir. Ancak fark, bu zorluklara nasıl yanıt verdiğimizdedir. Tanrı'nın sözü kalbimizde ve aklımızda olduğunda, güç, rehberlik ve barış buluruz. Zor zamanlarda veya cesaretimizi kaybettiğimizde, kutsal kitap bizim pusulamızdır. Bizi doğru yolda tutar, çevremizde her şey çökmüş gibi görünse bile. Söze sarıldığımızda, Yosua bir sekizde olduğu gibi, ruhsal başarı ve Tanrı'nın iradesi içinde olmanın güvenliğini hazırlarız. Maddi anlamda değil, ama ruhsal başarı ve güvenlik anlamında. Durumunuz ne olursa olsun, Tanrı'nın zaten önünüzde olduğunu, yolu hazırladığını unutmayın. Yarın ne getirirse getirsin, her zaman Rabbi önünüzde tutun. Böylece, sarsılmayacağım, diyerek güvenle ilan edebilirsiniz. Rab, Tanrı'nın sözüyle ilgili üç soruya, nasıl kullanıyorsunuz, ne kadar biliyorsunuz ve sizi nasıl dönüştürdü, nasıl cevap verirsiniz? Kutsal kitap okumayı düzenli bir alışkanlık haline getirdiğimizde, Göksel Babamızla kaliteli zaman geçirmiş oluruz. Aslında, O'nun bizim için yazdığı mektubu okuyoruz. Tanrı'nın sözü bizi dönüştürür çünkü her düşünceyi ve tutumu etkiler. Doğru yolda olup olmadığımızı nasıl anlayabiliriz? Hareketlerimizi Tanrı'nın sözüyle karşılaştırın. iki Timoteos üç, on altı'ya göre, tüm kutsal yazılar Tanrı'nın ilhamıyla yazılmıştır ve öğretim, azarlama, düzeltme ve adalet yolunda eğitilme için yararlıdır. Kutsal kitap aracılığıyla Tanrı bizi uyarır ve adalet yolunu gösterir, bu hayatta nasıl yaşanacağını öğretir. Yuhanna bir, birde, başlangıçta söz vardı ve söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı, yazılıdır. Başlangıçta söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Kutsal kitabın Tanrı'nın kelimeleri olduğunu anladığımızda, İbraniler dört on iki anlam kazanır. Çünkü Tanrı'nın sözü canlı ve etkilidir, her türlü iki ağızlı kılıçtan daha keskindir. Ruh ve canın bölünmesine, eklem ve iliklere nüfuz eder ve kalbin düşüncelerini ve niyetlerini ayırt edebilir. Bu, Tanrı'nın sözünü hayatımızın her yönünde neden ciddiye almamız gerektiğini gösterir. Tanrı'nın sözü canlıdır, yaşam getirir ve inananlar için yaşam kaynağıdır. Tanrı ebedi yaşamın kaynağıdır ve onun sözü bunu yansıtır. Bu nedenle, Tanrı'nın sözü içimizde olmadığı sürece Hristiyan olduğumuzu nasıl söyleyebiliriz? Onunla yaşamımız yoktur. Sadece kutsal kitabı ezberlemek yeterli değildir. Onun kalbimizde olması gerekir. Fuhşa, hayır, demek, kibire, hayır, demek, hırsızlığa, hayır, demek gerekir. Tanrı'nın sözü bizi düzeltir, tıpkı ateşin saflaştırdığı gibi arındırır, kötülüğü bir çekiç gibi yok eder ve dindar bir karakter inşa eder. O, kusurlarımızı bir aynanın kusurları gösterdiği gibi açığa çıkarır ve bir lamba gibi yolumuzu aydınlatır. Tıpkı yiyecek bedenimizi beslediği gibi, Tanrı'nın sözü ruhumuzu besler. İnsan yalnızca ekmekle değil, Tanrı'nın ağzından çıkan her sözle yaşayacaktır. Tanrı'nın sözü bizi temizler, zihnimizi yeniler ve hayatımızı dönüştürür. Rabbin sözünü daha ciddiye almaya ve hayatımıza uygulamaya teşvik edelim ki yön bulalım, güç ve destek bulalım.